Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte, durun bekleyin iki dakika durduracağım. Kapıyı kapattım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte nasıl hem bu ekran görünür, bakın bu ekran görünür, hem de şunu kendime çekebilirim ha, hopu hopu hop hopu, hem de nasıl hem nasıl kendimizi görünür. Yani <laughs> aynı benim gibi anlatamıyorum. Hem ekran görüntüsü hem de beni nasıl görebilirsiniz, öyle nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şu, bakın işaretledim şu, şunu yükleyeceğiz. Girelim Play Store'e. Arkadaşlar ben de bunu bir kişiden öğrendim. <laughs> Tabii ben tek başıma öğrenmedim. Ben bunu bir kişiden öğrendim. Evet arkadaşlar, isterseniz isterseniz şöyle yapayım. Şöyle çekeyim ve bakın şura. Bakın arkadaşlar, buraya yazıyoruz ki Rec Rec yazıyoruz, ondan sonra arıyoruz ve biraz alta geliyoruz. Şöyle kendimi yerime koyayım. Bakın arkadaşlar, ekran kaydedici ve ekran, buraya tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar, bende yüklü. Yazık, yazacak ki ekran kaydedici, ekran video kaydedici Recorder. İsmini bilmiyorum ama evet arkadaşlar. Ondan sonra açıyoruz. Aslında çok kolay. Ve böyle bir ekran karşımıza çıkacak. Şuraya yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Lan dur. Arkadaşlar şuraya tıklıyoruz. Şöyle şuraya gördüğünüz gibi işaretledim. Şuraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın şöyle bir yer gelecek. Ondan sonra biraz alta geliyoruz, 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 geliyoruz. Ve bakın arkadaşlar, şu araçlar kısmında mesela dur ne yapayım ha. Şu araçlar kısmında şöyle şey var. Göstereyim. Kamera. Kamerayı tıklıyorsunuz ve ekran açılacak. Siz de burada gözükeceksiniz. Bakın mesela ben şimdi dur bunu yok edeyim. Mesela ben tıkladım. Bakın gitti. Ekran yok. Şimdi tıkladım. Bakın açıldı ekran. Evet arkadaşlar, eğer olmuşsa lütfen abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlara da güzel bir şey yazın. Ve bay bay. Şöyle kameralara da şey yapayım.